The river's dry. All the God King Xerxes requires is this.
Bakın, burası çok önemli. Sen zaten, sen zaten bizi burada hiçbir zaman buraya almamışsın. Fırsatını da buldun ya. Fırsatını da buldun ya. Fırsatını.
Ne fırsatı?
O biliyor fırsatını. Fırsatını buldun ya. Aman evladım, hadi hadi. Aman evladım. Bakın. Bakın. Eğer şunu açık ve net söylüyorum. Şunu açık ve net söylüyorum. Beni yetmiş milyon insanın önüne sen ruhsuzsun, geri zekalısın, sen de adam mısın
This is madness!
diyemez. Senin ruhun ve benim ruhum ortaya gelecekse Allah'ımın üstüne yemin ederim ki senin ruhun benim ruhumun önünde diz çöker tövbe ister.